Nereye gidiyorsun anne?
Kadına.
Hangi kadına? Ay, asansörümüz de geldi. Gel.
Her nereye bastı?
Asansöre.
Anne, biz nereye gidiyoruz?
Ne?
Nereye gidiyoruz?
Şimdi kapı niye geri açıldı? Dur dur dur. Gelmedik daha. Dur. Geçti. Ay. Minnoş.
Hmm.
Ne haber fıstık?
Anne, anne yağmur yağıyor.
Neresi ya biz asansörde? Hadi çık.
Anne, sonra
Bas zile. Bir kere bas. Tamam.
ne yapayım?
Bir kere.
Anne böyle nereye basıyor?
Zile basıyor. Ah, kadın da geliverdi. Şeye geldik, fizyoterapiye geldik. Kızım için. Aynen.
Und was sehen wir denn da?
Mhm.
Oh, was sehen wir da? Lauter große Autos, gell?
Spielplatz.
Sapsala. Muss die Mama filmen?
Mhm.
Mhm. Super machst du das. Frau Keiner, Sie können auch ein, ein von zu Hause bekommen. Ja, Mama filmt.
Ja.
So, genau, super. Dann schnappst du dir, schau mal hier.
Huh, könnte ich.
Schau mal. Du nimmst den orangenen Ball und den kannst du da runter, da, da, da reinlegen.
Oh. Oh.
Uh, super, guck mal, da ist der Ball. Da ist er.
Dur hau ab.
Da ist der Ball. Nimm ihn schnell. Guck mal, da ist der Ball. Hier.
Die ist in einer anderen Welt wieder.
Alles gut. Lassen Sie es ruhig. Hoppala, oh ja.
Oh, oh, oh.
Pelin, pass auf, wir nehmen die, wir tun die Socken weg.
Die Ding, die Socke.
Am besten immer Schläppchen oder
Ja. Oh, şimdi gidiyoruz eve. Nereye gidiyoruz Peo?
Evet.
Eve.
Ne, geç kaldık.
Geç kaldık. Nereye geç kaldık? Üf, yani. Geç mi kaldık? Aa, ne yapıyorsun kız? Dein Hand.
Ver.
Oh.
Dur. Otomatik de bozulmuş. Mübarek. Of of. Hı. Kalt mı? Ist doch nicht kalt.
Anne ich weiß.
<laughs> Nein, nicht beißen. Nein.
Anne kaçıyor sende.
Nein, kaçma. Arabalar şey yapıyor.
Anne kaçıyor sende.
Dolaş. Dolaşıyor oraya. Hı. Pelin hadi.
Anne kaçıyor musun? Anne kaçıyor.
Kaçma. Arabalar gel. Kaçırırlar seni.
Anne kaçıyor sende.
Gel. <laughs> Gel.
Anne senin annen de ne yapıyor?
Ne yapıyor? Yerlerde sürünüyor benim kız.
Anne ben sende kaçıyorum.
Hadi kalk. Bak insanlar sana bakıyor Pelin.
Anne, anne.
Hadi aşkım. Steh auf, komm.
Anne bak şu var.
Mir nicht aber.
Anne das bak bak.
Bak insanlar sana bakıyor Pelin, hadi. Hadi steh auf. Komm. Okay, ich gehe dann. Tschüss. E, tschüss.
Anne. Anne.
Ha.
Anne de ne?
Bak koşma.
Anne kaçtı.
<laughs> Arabaya koş, arabaya. Hani bizim araba nerede Pelin?
Anne kaç. Ha?
Bizim araba nerede? Ha? Göster bakayım bizim araba nerede? Nerede bizim araba Pelin? Aferin benim kızıma. Kukuk. Buradaymış.
Anne anne anne.
Aa, küreğin de mi var?
Anne anne. Hadi gel.
Ay. Ne?
Hadi. Hadi hadi. Ay.
Ne, ne ekelim buraya? Pelin. Ha?
Hmm.
Ne ekeceğiz?
Heh, onunla yapsın.
Domates.
Domates mi ekelim?
Anne.
Ama Oma önde şey domates ekti.
Hı?
Oma önde do domates ekti.
Şunları indir. Ayağın buraların acımaz.
Hı?
Şey.
Pelin.
Anne.
Hı.
Anne.
Sen ek, sen ek. Sen ek bak seni çekiyorum.
Olacak.
Hadi anneciğim.
Hadi ekle çeksin.
Ek.
Anne ançan. Ançan. Yapacağım mı?
Bak şimdi Pelin Hanım şey ekecek. Ne ekeceğim Pelin Hanım? He. Hı.
Domates.
Hadi ek bakalım domates.
Aa.
Olmadı mı? Niye olmadı? Bir daha yap bakayım.
Olur olur, bir daha yap.
Anne ne sen yap.
Hı?
Ben peni yapamadım.
Pelin yapamadı. Pelin yapar. Pelin profesör o konuda.
Anne sen yapacaksın.
Kure, küreğini.
Anne anne anne.
Gel bak önde var domates. Gel bir bakalım domatesi.
Anne soğuma.
Domat. Tomat. Tomat.
Burada.
Bunlar da üzüm yaprakları, üzüm yaprağı. Çöp. Meşhur çöpümüz. Gel.
Anne sen yapacaksın.
Ne yapacağım? Gel.
Burada da yok ben.
Ne?
Baba.
Bak burada domates var.
Baba burada da yok anne.
Gel. Baba arkada.
Ha?
Bak domateslerimiz büyümüş. Oh oh.
Hı hı.
Gördün mü domatesleri? Pelo.
He.
Domateslerimizi gördün mü? Bak.
Anne domates büyümüş.
Büyümüş. Bu ne?
Anne,
Baksana Pelin, bu da zeytin ağacı. Ya.
anne, anne sen yapacaksın.
Ben yaptım. Şimdi biz arkaya gidelim yine. Hı.
Anne bakayım bakayım. Anne bakayım bakayım.
Hı, bak abi gel gel. Gel bu tarafa.
Anne bakalım.
Hı.
Nereye gittiler?
Nereye gittiler? Hepsi top.
Anne çok aldı.
Toprak ekeceğiz. Ne ekeceğim benim burada? He?
Çok yapmış.
Ay be, of. Bak şimdi sen böyle yap bakalım.
Anne.
Toprağı böyle. Evet aynen öyle.
Yapamam.
Ha, aferin sana. Olmadı mı? Niye?
Ya anne.
Hı. Hı.
Langsam, langsam. Nicht.
Topu al topu.
Al.
Anne. Neredesin anne?
Yavaş.
At anne topu.
Anne.
Hadi atsana kız.
Anne. Al bakalım.
Nein nein, biz top oynayacağız gel. Yok geç o tarafa. Yok hadi. Geç o tarafa hadi.
Anne.
Anneye at anneye. Ha. Koş. Koş al topu.
Çekiş.
Hadi koy yere. Yere koy.
Anne.
Pelin.
Anne.
Hadi yere geç o tarafa.
Al.
Tamam hadi gene aferin.
Anne sensin.
Git.
Anne sen.
Hadi. Kay o tarafa. Ha, al. Koş.
Anne.
Hava.
Bak, bak topum gitti.
Pelin.
Anne bak gidiyor.
Şimdi söyle. Söyle.
Portakalı soydum. Başucuma koydum. Bir ben yalan uydurdum. Duman durmadım. Kısmım.
Yerim seni annem.